Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere detaylı bir şekilde Valorant F P S arttırmayı öğreteceğim. Ee, ilk öncelikle basit şeylerden başlıyoruz. Bilgisayarıma giriyoruz arkadaşlar. Bilgisayar, özellikler, gelişmiş sistem ayarları, per, e, ayarlara tıklıyoruz performans seçeneğinden. Normalde böyle ol-, böyle olabilir daha önceden ellemediyseniz. Bunu en iyi performans için ayarla yapıp simgeler yerine küçük resimler göster yapıyoruz. Uygula deyip tamam deyip kapatacağız. Ondan sonra görüntü ayarları, ee, ekran çözünürlüğünü fazla ellemenizi önermem. Bilgisayarınızın en yüksek ö-, ekran çözünürlüğü neyse onda kalabilir veya keyfinize göre hiç, hiç sıkıntı değil. Grafik ayarları. Buradan göz at seçeneğine tıklıyoruz. E, Valorant'ı nereye kurduysanız orada olur. Eğer yerel disk C'ye kurduysanız program dosyalarında Riot Games'in içinde olabilir. Ya da direkt Valorant olarak da kurmuş olabilirsiniz. Ben yerel disk D'ye kurdum. Ee, buradan Riot Games'i buluyoruz. Bir saniye. Evet. Riot Games'i bulduk. Valorant Live, Valorant Exe. Bunu ekle diyoruz. Buraya geliyor. Seçenekler, yüksek performans. Ondan sonra bir daha göz at diyoruz. Çıkan yerden Shooter Game, Binaries, Win altmış dört ve bunu da ekliyoruz. Bunu ekledikten sonra seçenekler, yüksek performans. Bu adımı da geçtik. Ondan sonra kişiselleştir yaptık. Burada eğer resminiz varsa bunu düz renk yapıp siyah siyah seçmeyi unutmayınız. Bilgisayar her açıldığında alt tab attığınızda o resmi yüklemek için bir C P U'dan şey veriyor. Görünüm yapıp masaüstü öğelerini gösteride kapatırsanız, yani bu da bilgisayarı hızlandırmada bir adımdır. Arama yerine oyun modunu aç. Buna giriyoruz. Oyun modu bu açık olacak arkadaşlar. Oyunda optimizasyonunuzun daha fazla olmasını sağlıyor. Burada soldaki oyun çubuğu seçeneğine girip burayı da kapatmayı unutmayalım. Evet, Valorant'a girdik. Sol üstten ayarlar, genele iniyoruz. Sizde normalde böyle olacaktır. Cesetleri göster kapalı. İkinci seçeneği kapattığınız zaman seçenekler üçe iniyor. Bunları da kapatıyoruz. Video, Videoda olduğum için pencereliği aldım ben. Size tam ekran olacak. Bunu bin yirmi dört yedi yüz altmış sekiz alırsanız çok iyi olur. F P S kısıtlama ayarları var burada. Bunların hepsini kapatıyoruz. Grafik kalitesine geldik. Materyal kalitesi, bunların hepsini düşük, kapalı kapalı, kenar yumuşatma hiçbiri, eş yönsüz filtreleme bir x. Netliği arttır, açık yapabilirsiniz bunu. Bazılarının oyunu çok fazla bulanıyor düşüğe aldığı için. Bunu açık yapabilirsiniz. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Kapalı da oynayabilirsiniz. Geçmiş kaplama görselleri birinci şahıs kapalı, bozulma kapalı, gölgeler kapalı. Evet arkadaşlar, eğer videoda anlattığım tüm ayarları yaparsanız F P S'inizde artış olacaktır.